Herkese merhabalar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün Klan Savaşı videosu yerine köylerimizi nasıl daha hızlı geliştiririz, Ee, bu gelişimlerde neler yapmalıyız, bunlarla ilgili ufak bir anlatım ve ipuçlarım olacak. Çoğunuzun belki bildiği ama ufak da olsa bilmediğiniz şeyler olabilir. Şimdi arkadaşlar, köy geliştirmek istiyorsak önce köyümüzü e, oyunla ilgili ne yapmamız gerektiğine karar vermemiz lazım. Ee, ben direkt binaları bil, binalarımı yükselteyim, her şeyi fullleyeyim mi yoksa e, klan savaşı yapıp üç yıldız almak mı istiyorum şeklinde. Ee, benim mottom, yani benim amacım oyunda üç yıldız almak. üç yıldız alınca gerçekten e, normal bir dalış yapsam bile mutlu oluyorum. üç yıldız almak için de e, en önemli kriter arkadaşlar bunlar. Evet, en önemli kriterimiz kahramanlar arkadaşlar. Kahramanlar, kahramanlarımızın seviyesi ne kadar yüksek olursa e, o savaşta üç yıldız almamız üç yıldız almamız çok e, kolaylaşıyor, basitleşiyor. Şimdi o yüzden e, bütün e, alt seviye, üst seviye hiç fark etmez. E, kahramanlarımızı sürekli geliştirmeye odaklanın arkadaşlar. Belediye, yani binalar, savunmalar, bunları geliştirmek kolay. E, hele belli bir yerden sonra kahramanları geliştirmek gerçekten zorlaşıyor. O yüzden e, ilk kraliçeyi verdiği köyden itibaren galiba belediye binası, pardon ilk kralı veriyor galiba. Tam hatırlayamıyorum şimdi. Belediye binası sekizden sonra veriyor galiba. E, bunları verdiği andan itibaren doğru direkt kara iksire yüklenin. E, ve kara iksiriniz olduğu an direkt kahramanlarınızı basın arkadaşlar. Bunun için e, benim seviye e, seviye sınırım vardı. Mesela e, kraliçem kırk kırka kadar, kraliçe kırk olana kadar hiç onlara kitap ve diğerlerinden kullanmadım. Büyü kitabı ya da madalyon kullanmadım. Krala da aynı şekilde arkadaşlar. Krala hiç kullanmadım, öyle söyleyeyim. Çünkü kral e, tamam çok güçlü bir birim, evet, ama kraliçe kadar etkili değil. Yani etkili ama nasıl anlatayım? E, kral da etkili ama kraliçeye daha çok ihtiyacınız oluyor savaşlarda, öyle söyleyeyim. Çünkü kraliçe yürüyüşünde e, şifacılarla birlikte gerçekten güzel işler yapıyor.
kırk seviyeye kadar e, hiç basmayabilirsiniz kitap falan. Ama kırktan sonra artık e, savaşlarda üç yıldız olmak istiyorsanız bütün savaşlarda olmak zorunda arkadaşlar kraliçe. O yüzden e, madalyon ve kitaplarla basın. Koruyucu da aynı şekilde yirmi seviyeye kadar hiçbir şekilde e, basmanıza gerek yok. Ama yirmiden sonra artık savaşlarda da, yani tabii bu klanınızın durumuna da bağlı. Ne sıklıkla savaş yaptığınıza da bağlı. <clears throat> Savaş durumuna göre e, bunları da arkadaşlar e, koruyucuyu da hem kitap hem madalyonla basın. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde e, araştırma yaparken yani şu madalyonları arkadaşlar, bu madalyonda inşaat çekici çok kullanmayı e, tavs-, e, size tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü zaten altın her halükarda e, geliyor. Kazanıyorsun altını. O yüzden inşaat çekicini çok kullanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunun yerine ya kahraman çekici ya da savaş çekici kullanın. Savaş çekici burada kullanın arkadaşlar. Savaş çekici de kullanmak için mesela savaş çekiciyle basacağınız bir birim olur. Atıyorum şimdi elektro ejderha. Bunun yanında arkadaşlar iksir ya da kara iksir biriktirin. Mesela bunu bastınız diyelim. İksiriniz ya da kara iksiriniz olsun ki ikinci bir basmaya da size olanak sağlasın araştırma yeri. Çünkü e, hızlı gelişmek istiyorsanız bunlar boş kalmayacak. Yani buranın sürekli bir araştırma yapması lazım. Boş bırakmayın arkadaşlar. E, kitapları da aynen bu şekilde söyleyeyim. E, mesela kitap verdi diyelim. Şurada var mı bakayım kitap. Mesela inşaat kitabı verdi diyelim. Ya da klan oyunlarından kazandınız diyelim. Bu da aynı şekilde. <clears throat> Köyü bastınız, ilk defa bastınız diyelim. Taktik avcı uçağını kitapla geliştirmek istiyorsunuz. Biliyorsunuz kitapla geliştirirken e, sizden maliyeti alıyor. Bunun yanında inşaatçınızın boş kalmaması için, çünkü inşaatçıyı boş bırakmayın. Bir tane bırakın, gerisini sürekli basın. Mesela iksir biriktirin arkadaşlar. Hemen taktik uca, taktik avcı uçağını basıp kitapla bitirdikten sonra mesela kışlayı hemen iksirle basın. Çünkü inşaatçınız boş kal-, kalmasın. Hızlı gelişmek istiyorsanız inşaatçıyı boş bırakmayacaksınız arkadaşlar. Ee, bunun haricinde başka, e, size söyleyebileceğim ufak tüyolar. Ya duvarları geliştirmek istiyorsanız kupa çok önemli değilse, bunun ben videosunu da çekmiştim. Kolay, şuraya bir yere bırakırım artık, nereye olur bilmiyorum. Kolay e, ganimet kasma diye bir video çekmiştim. E, goblinleri kullanın arkadaşlar. Kupayı çok takmıyorsanız. Goblinlerle hızlı para kasabilirsiniz. Hızlı para kasıp e, Duvarları geliştirmek gayet başarılı oluyor. Goblinlerle ben bayağı bir kullandım. Onun haricinde e, şöyle yine vaktiniz olduğunda eğitim iksirini arkadaşlar genellikle e, burada bir etkinlik olduğu zaman yaparsanız hem maliyet düşer. Mesela elektro şeyi var, etkinliği var. Hem maliyetiniz düşer hem de e, hızlı etkinlikte daha rahat hem görevi tamamlamış olursunuz hem maliyet düşer hem de güzel bir ganimet kasabilirsiniz. Eğitim iksirini bu etkinliklerde kullanmanızı tavsiye ederim. Yine şu engel küreğini sakın almayın. Hiçbir işe yaramıyor. Almanıza gerek yok. Boşuna buna e, ne yeşil taş harcayın ne madalyon verilen puandan harcayın. E, onun haricinde yani inşaatçı iksirini kullanabilirsiniz. Her verdiğinde kullanın. Boş durmasın. Onun haricinde bir size başka önerebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Zaten bunları yaptığınız zaman gerçekten hızlı bir oyun gelişimi oluyor ama biraz tabii oyuna vakit de ayırmak lazım. Biliriz. Onun haricinde koronavirüsüne dikkat edin. Kimseyle tokalaşmayın, kimseyle öpüşmeyin. Biliyorsunuz salya sümük bulaşıyor. Ee, evde oyunlar oynayın arkadaşlar. Yani ailenizde bilmiyorum neler yapabilirsiniz ama kağıt oyunları gayet zevkli olur. YouTube'a YouTube'a çok takılmayın. Beni izleyin ama. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.